Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir tarif hazırladım. Sadece hamuru hazırladıktan sonra tepsiye yayın ve sonucuna hayran kalın. İster kahvaltıya ister çaya yapabileceğiniz bu güzel çöreği nasıl yapmışım hemen tarifine geçelim. Çöreğimizin hamuru için 1 su bardağı ılık süt ekliyorum yoğurma kabına. 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Su bardağı ölçüsü 200 milim arkadaşlar. 1 paket instant maya ekliyorum. Ve 1 yemek kaşığı toz şekeri de ekleyip şeker ve maya eriyene kadar şöyle bir karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve 1 tatlı kaşığı tuzunu da ekleyip tekrar karıştırıyorum. Şimdi 4 su bardağı unu kontrollü olarak ekliyorum ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz yumuşak ve akışkan kıvamda olacak arkadaşlar. Mutlaka ununu kontrollü olarak ekleyelim. Hamuru şu şekilde iyice pürüzsüzleşene kadar yoğuruyorum arkadaşlar. Hamurumuz bu aşamaya geldikten sonra içerisine haşlamış olduğum patatesleri ekleyeceğim. Öncelikle haşladığım patatesleri bu şekilde eziyorum. Sonra içerisine yeteri kadar ekleyeceğim hamurun. Haşlanmış patatesi hamurumuzun dokusunun daha güzel olması ve çöreğimizin daha lezzetli olması için ekliyorum. Şu şekilde bir miktar ekledikten sonra iyice hamura yediriyorum patatesi. Patatesi tamamen hamura yedirdikten sonra hamurumuzun kıvamı şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Üzerini kapatarak mayalanmaya bırakacağım. Bu sırada da üzerine süreceğimiz sosu hazırlıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 tane yumurta.
2 yemek kaşığı kadar da yoğurt ekliyorum arkadaşlar. Yoğurdun sulu yerinden kullanırsanız daha güzel olur. Çırpma teliyle iyice karıştırdıktan sonra çöreğimizin sosu hazır. Şöyle yuvarlak bir tepside yapacağım. Hamurumuz mayalandı. Üzerine açıyorum ve şimdi tepsiye alarak pişireceğim. Bu çöreği eskiden annem sobada yapardı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olurdu. Şimdi evimizdeki fırınlarda da aynı şekilde yapılabiliyor. Tarif çok güzel olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Aslında annemin yıllar önce yaptığı kömbe tarifidir. Bizim bu yörelerde çörek de deniliyor, kömbe de deniliyor. Tepsimin dibini bolca yağladıktan sonra şöyle bir kabın içerisinde yanıma su alıyorum ve servis kaşığıyla hamurumu alacağım. Öncelikle kaşığı suya batırıyorum ve hamuru tepsiye o şekilde alıyorum. Suya batırırsanız hamur kaşığa yapışmıyor arkadaşlar. Daha kolay oluyor. Bu ölçülerdeki hamurdan 2 tepsi çörek çıkıyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla kalın eklemiyoruz hamurlarımızı. Biraz ince koyuyoruz. Çünkü kabaracağı için kalın olması iyi olmaz. Zaten çöreğin özelliği de ince olarak yapılmasıdır. Bu çöreğin yapılışı da gördüğünüz gibi bu kadar basit. Hamuru hazırladıktan sonra kaşıkla tepsinin içerisine koyup yayıyorsunuz ve sonuç mükemmel oluyor. Sizleri fazla uğraştırmayacak pratik ve lezzetli bir tarif. Mutlaka sizler de yapın. Hamuru tepsiye aldıktan sonra üzerine hazırladığım sostan bolca ekliyorum. Sos çöreğe hem lezzet hem de yumuşaklık vereceği için bolca eklemekten kaçınmayalım. Şimdi elimle hafifçe bastırarak hem sosu hem de hamuru tepsiye iyice yayıyorum. Tepsinin kenarlarında boşluk kalmayacak şekilde hamuru elimle iyice yayıyorum arkadaşlar. En son üzerine çörek otu ve susam serpiyorum. Hangisini severseniz o şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz sade olarak da pişirebilirsiniz. Ve fırınımızın en yüksek ayarında fırını ısıttım. Şimdi çöreğimi fırına veriyorum. Fırınımızın en yüksek ayarında pişiriyoruz. Tekrar belirtmek istiyorum.
Altını üstünü kontrol ederek pişirdim arkadaşlar. Çöreğimiz çok güzel bir şekilde pişti ve fırından aldım. Çok sıcak olmasına rağmen yumuşacık gördüğünüz gibi. Şimdi çöreğimi tepsiden çıkaracağım ve iç dokusunu da size göstereceğim. Videomu tamamlayacağım. Üzerine sürdüğümüz sostan dolayı kenarlarda ufak tefek yapışmalar olabiliyor. Onu şu şekilde bıçakla ayırıyorum ve tepsiden çöreğimi çıkardım şimdi. Şöyle bölerek size gösteriyorum. Muhteşem olmuş arkadaşlar. Yumuşacık ve çok lezzetli. Çay saatleriniz için, kahvaltılarınız için yapabileceğiniz mükemmel bir tarif. Sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Yumuşacık, çok lezzetli, gözenek gözenek iç dokusunu da şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Çöreğimizin altı da bakın bu şekilde çok güzel pişmiş, kızarmış. Şöyle bölerek sizlere içini göstereceğim. Çöreği eğer fazla miktarda yaparsanız derin dondurucuya da atabilirsiniz arkadaşlar soğuduktan sonra. Yine çıkardığınızda ısıtıp aynı tazelikte tüketebilirsiniz. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni ve güzel tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.